İkinci yarısında ılımlı bir iç talebe ve güçlü bir ihracata işaret ediyor. 2021 yılında büyümenin dengeli bir görünüm ile yüzde dokuzun üzerinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Hep mi oynayacaksınız ya? Ama ayıp oluyor böyle. Ben ekonomistim. Ama Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Anlamaz bu işlerden. E birisi terörle uğraşıyor, öbürü de farklı şeylerle uğraşıyor. Büyük ekonomik saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi? Evet. Açtım. Söz diyeyim <laughs> ya. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim ben. Ben ekonomistim. Maşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah. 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 Şunu çok açık net söylüyorum. Allah'ın izniyle bu afetleri de aşacağız. Trendlerde çok iyi şeyler var. Öyle mi? Abi ben zamanında dedim. Ben zamanında taktiği verdim. Gidecektik, gidecektik bir fotokopi makinesinden. Doların PNG'sini alacaktık. Basacaktık fotokopiden ya. Bitecekti bu çile. Ben bunu dolar 3 lirayken söyledim. Dinlenmedim abi.